Türkiye'nin bir numarası Number One T V ekranlarında BenQ Joy Zone sürüyor. Evet, buyurun.
Anladım. <laughs> Aşk mı para mı?
Aşk mı para mı sevgili Soner Arıca?
Ya tabii bana göre kayıtsız şartsız aşk ama eee,
Evet, peki kameraları kapatınca?
yok kam kam ben bir şey bir şey söyleyeyim mi?
Yine aşk. Evet, yine aşk.
Kamera, kamerasızlık benim için hiç fark etmedi.
Fark etmez. Son derece doğal. Evet, evet.
Neysem e, o oldum. Bence e, uzun yıllarda ilişki kurmamın izleyiciyle formülü bu galiba ama şöyle bir şey var.
Hı hı.
E, şimdi şu bilgisayara da bakıyorum da teknoloji e, bizi yanlış e, yönlendirdi.
Hı hı.
Biz teknolojiyi olması gerektiği gibi kullanamadık. O yüzden galiba artık parasız aşk olmuyor.
Hı hı. Evet, ya da benim de söylemek istediğim, söylediğim bu konuda hep acaba parayla satın alınabilecek, alınamayacak daha doğrusu bir aşkı yakalamak önemli olan diye bir seçenek olsaydı mesela.
<laughs> Yani Ee, ama şimdi zaten şu var, yani aşk mı para mı, parayla aşk satın alınamaz. Yok, bu imkansız bir şey.
Değil mi?
Yani aşk görüntüsü adı altında başka bir şey halledilebilir.
Hı hı.
Yani ne bileyim işte iki insan yan yana gelebilir, biz de birbirimize aşığız diyor olabilirler.
Hı hı.
Bu başka bir şey. Ama para yok, aşkı satın alamaz. Orada şeyde kesin kararlıyım.
Hı hı.
Aşk başka bir yerde duruyor ama yoksa bu şarkıları, bu kitapları falan yapamam ya, öyle bir şey yok.
Hı hı. Değil mi?
Ama Ee, ne yazık ki özellikle son beş yıldır e, sanıyorum e, para olmadığı zaman aşk galiba yürümüyor. E, tabii bu insanı insanlıktan çıkaran bir durum ama e, ne yazık ki gerçek.
Hı hı. Parayla, parayla saadet olmaz düşüncesi artık kalktı galiba insanların zihninden.
Yani hakikaten o romanları. Aslında saadet olmuyor özde. Yani sadece tüketim e, adına paranın paraya ihtiyaç var.
Hı hı.
Yani hırslara bağlı olarak.
Hı hı.
İşte dediğim gibi bu teknolojiyi doğru kullanamıyoruz. Yani e, hani bir daha iyisi, bir daha iyisi derken galiba özde olması gereken şeyler kaçıyor.
Hı hı.
Ama e, özde e, yani Lady Diana e, kadar şanslı bir e, kadın olmasın dünya tarihinde.
Evet, evet.
Yani onun girdiği ev, onun girdiği saray e, onu e, her şeyi unutturacak kadar e, mutlu edebilirdi.
Hı hı. Hı hı.
Parayla saadetini ölçecek olsak ama ilk gece merdivenlerden e, kusarak indi.
Hı hı. Maalesef. Evet, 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 evet.
Yani o yüzden e, para yok değil yani önce aşk.
Peki, anladım. Albüm içerisinde aşkın yeri nedir?
E, çok önemli çünkü zaten e, albümün adı Benim Adım Aşk.
Evet.
E, hemen hemen şarkıların çoğunda zaten şarkıların ya da şiirlerin çoğunda eğer ideolojik değilse, yani siyasi bir içeriği yoksa aşk, aşkın etrafına dönmek zorunda.
Hı hı. Hı hı.
Belki de biraz hayatı sorgulayan şarkılar olmak zorunda ama şarkıların hepsine çok sinmiş.
Hı hı. Hı hı.
Ee, üstelik e, ben çok yoğun bir aşk yaşarken değil ama yoğun yaşadığım aşklardan kopya çekerek yaptığım duygularla bezenmiş şarkılar var. Benim yazmadığım da olsa hani seçerken işte Metin Özülkü'nün şarkısı var, Selami Şahin'in var, Volgan'ın var.
Hı hı. Hı hı.
Onları alırken de kendi duygularıma en yakın olanı seçtim. Orada şeye inanıyorum e, çünkü şarkı hani ilk çıktığı an böyle çok hit olup çok sevilmese bile Özde temel yoğun duygu varsa çok daha kalıcı oluyor.
Hı hı.
Ben bunun örneğini bütün şarkılarımda gördüm mesela.
Çok da başarılı bir albüm. Bu albümde de sevgili Soner Arıca'nın anlattıklarını gayet iyi anlıyoruz. Bütün şarkıları dinlememiz gerekiyor diye düşünüyorum ki e, albümün ruhunu anlayabilmek için bence bütün şarkıların tamamen baştan sona dinlenmesi gerekiyor. İlk klip e, Allah korusun Seni'ye gelmişti ve ikinci klip albümün de adı olan Benim Adım Aşk isimli e, şarkıya çekildi.
Korusun seniydi.
Çok güzel, yeni dönmeye başladı. Zevkle izleyebileceğiniz bir klip Number One T V ekranlarında da sık sık göreceksiniz. Birazdan bitiriyoruz BenQ Joyzone'u. Son sohbetimizde az sonra buluşacağız sevgili Soner Arıca ile tekrar.